Köylü Kızı kanalıma hoş geldiniz. Bugün hava bulutlu olduğu için biraz yağışlı diye sudan biçmeye geldik. İki tane keçimiz var. Keçimize böyle bahçemize ufak bir yere sudan ektik. Sudan otunu biçip yağmur yağdığı zaman keçilerimiz erizir olmasın diye onlara yedireceğiz. Nasip olursa şöyle göstereyim. Şöyle sudanlarımız. Bahçeye gelmişken şöyle incir ağaçlarımızı kontrol edelim. İncirlerimiz ermiş mi diye. Şöyle incirlerimiz ermiş. İncir reçelini seviyorum ama şekerli olduğu için çok tavsiye etmiyorum. Ama yine de bahçeden olduğu için organik yapıyoruz. Yine de az bir miktar yiyoruz. Şöyle şurada kabaklarımız var. Kabaklarımız da ermeye başladı çok şükür. Kabaklarımız erdiği zaman ondan işte kabak tatlısı yapacağız nasip olursa. Şöyle köy kabağı. Çok güzel. Şöyle bahçemiz. Bahçemizde yer fıstıklarımız var. Şeftalilerimiz, kayısı ağacımız, portakal ağacımız, zeytin ağacımız. Yani her türlü ağaç mevcut. Yani köyde yaşadığımız için geçim kaynağımız da şeftali. Şeftali satıyoruz işte. Şeftaliden kazanıyoruz parayı. Şöyle kayısı ağacımız var. Şöyle göstereyim.